Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Vay kardeşim, hoş geldiniz. Aleykümselam. Ra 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 ra. Aleykümselam. Merhaba, hoş geldiniz. Boran ne haber? Ray ray ra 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 ray ray ra da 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 da. Hemen beğeni yapalım arkadaşlar. Merhaba kardeşim, Sevgi hoş geldin. Ray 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 ray. Ray ray ra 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 ra. Ray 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 ray. Sen de sağ ol. Ray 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 ray. Ra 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 ra. Nereye bindin Sevgi? Hoş geldiniz arkadaşlar. Neler yapıyorsunuz bakalım. Özledim be. Herkesi özledim. Allah'ını seversen üstüme gelme benim. Ray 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 ray. Kulun olurum seni. Allah'ını seversen üstüme düşme benim. Sen kaç kişi zannettin Sevgi? <laughs> Allah'ını seversen. Ra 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 ra. Aleykümselam. Ra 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 ra. Ray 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 ra ra ra. Sen kaç kişi zannettin Sevgi? Ray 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 ra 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 ray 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 ra ray ra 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 ray. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız görüşmeyeli? Kimler nereden izliyor? Hoş geldiniz. Ray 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 ray. Söyle Erdem, hoş geldin. Ray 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 ray. Erdem nasıl isim değiştiriyorsun hemen öyle? Hoş geldiniz. Arkadaşlar kimler nereden yazıyor? Erdem nasıl isim değiştiriyorsun böyle hemen? Elfin hoş geldin. Nasıl değiştiriyorsun diyorum da. Nasıl oluyor? Merhaba Denedik. Denitak. Hoş geldin Eflin. Denitak. Ha, 7 gün bekliyorsun sonra değiştiriyorsun. Aleykümselam. Kerem hoş geldin. Yok, mod yapamıyoruz Kerem ben. Modumuzu aldılar. Yeni gelenler ekranlara çift tıklayın arkadaşlar. Melike hoş geldin dedim ya. Daha değiştiremiyorsun değil mi Erdem? 7 günde bir mi değiştirebiliyorsun? Hoş geldiniz. Nasılsınız? 7 günde bir mi değiştirebiliyorsun? Yuvaz hoş geldin. Rica ederim Melik. Anladım Osman. Evet hoş geldiniz yeni gelenler. Kimler nereden izliyor bizleri? Yeni gelenler. Aleykümselam. Bilal hoş geldin. Ray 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 ray. Aleykümselam Acar. Ray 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 ray. Ya Rabbim çok şükür elhamdülillah. Selam olsun Zonguldak'a, ülkemizin her yerine. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Söyle Eflin. Hep beraber Erdem. Sağ olun arkadaşlar. Kimler nereden katılıyor? Kimler nereden katılıyor arkadaşlar? Yiğitcan hoş geldin. Hapşuruk geldi daha kardeşim, ne yapayım? Tutamadık. Hoş geldiniz. Kimler nereden izliyor bizi? İstanbul'a sevgiler. Bafra'ya sevgiler kardeşim. Diyarbakır'a sevgiler. Tamam Erdem.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tamam Erdem, tamam dedik ya. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni gelenler. Erdem hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar, yeni gelenler. Benden selam söyleyin o nazlı sevgiliye. Aday day ne oldu demiş birisine. Benden selam söyleyin o nazlı sevgiliye. Unutamadım, unutamadım. Yaş çok. Aynur hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. 42 yerden. Hoş geldiniz yeni gelenler. Ekranlara çift tıklayın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sen nereden katılıyorsun Aynur? Samsun'dan Aynur. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız? Doğrudur Erdem. Ankara'ya sevgiler. Ne işle meşgulsün? Hoş geldiniz yeni gelenler. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Ben Samsun Aynur. Hoş geldiniz. Anladım Erdem. Kimler nerelerden katılıyor? Kimler bizleri nerelerden izliyor arkadaşlar? Yeni gelenler. Hoş geldiniz. İyiyim kardeşim. Ne görev yapıyorsun Aynur? Zekeriya sağ ol kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Her yere sevgiler, saygılar arkadaşlar. Oo, çok güzel Aynur. Anladım. Nasıl işler, güçler? Piyasa nasıl? Hoş geldiniz yeni gelenler. Sağ ol Erdem benim. Teşekkürler kardeşim. Piyasa ne durumda Aynur şu an? <laughs> Suçları yakalayabiliyorsunuz mu? İnşallah yakalarsınız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayın. Özlüyor mu Erdem? Benden selam söyleyin o nazlı sevgiliye. Ray ray olmuş demiş birisine. <laughs> Aynen Aynur. Allah belalarını sizin tarafınızdan veriyor işte. Siz yakalıyorsunuz. Aynen. Biliyorum biliyorum zor işiniz. Allah kolaylık versin kardeşim. Ayağınıza taş değmesin. İnşallah suçluları yakalarsınız. Güzelim hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evliyim. Rica ederim Aynur. Evet, yeni gelen arkadaşlar. Kimler nerelerden izliyor bizi? Ülkemizin nerelerine sevgiler saygılar olsun. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Benden selam söyleyin. Sağ ol Aynur. Sen de Allah'a emanet ol. Arkadaşlar hoş geldiniz. Anladım. Kolay gelsin. Hayırlı görevler. Evet, yeni gelen arkadaşlar. Nereden izliyorsunuz? Kimler nereden katılıyor? DJ sıkıcıysa yapacak bir şey yok güzel kardeşim. Erdem söyle. Aleykümselam. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Niye aradın beni şimdi?
He? Alo.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Alo. Mami. Alo. He? Ne yapayım, oturuyorum sen? Yağmur var mı lan? Yok.
Hoş geldiniz.
Bilmiyorum. Ne unuttum? Faturayı unuttum. Oo. Yarın keseriz. Bir tane daha var. Biraz daha kesmemiz lazım.
Aynen Erdem. 10.000 tane videomuz var, doğru.
İbrahim yanında mı? Beraber misin? Lan çocuğu niye uyutup götürüyorsun?
Sileceğim o videoları hep.
Hasta edeceğim çocuğu. Git be, onu götürdü. Ne işi var köyde?
Ah Allah'ım. Ya Rabbim sen yardım et.
<laughs> Bir gün var ya Kübra, alacağım onu ısıracağım, sevemedim. Isıracağım, ağladı ağladı seveceğim, sevemedim.
6 milyon. Çok güzel Erdem.
Ama de şey yaptım, çok okudum, maşallah çektim, götünü kaşıdım.
Aynen.
Güler güler, güler. Halası kurban olsun ona, halası. Hadi lan. Hadi görüşürüz. Dikkat et, yavaş gelin. Tamam yavrum.
Doğrudur Erdem. Nasip olursa ileride biz de oluruz be. Enes Batur'un o kadar var mı ya? 12 milyon var mı abonesi? Helal olsun. Kardeşim herkes nasibinin ekmeğini yer. Herkes nasibinin ekmeğini yiyor be kardeşim ya. Doğru kardeşim. Doğru. Ne yapalım? Sağlık olsun. Bizde var 10 bin tane bir işe yaramıyor videolarımız.
Aynen. Sana kalp. Manifestik. Hoş geldiniz yeni gelenler. Aha, kalp yaptım sana. Erdem, anladım. Para kazanabiliyor musun Erdem? Yok kalp, Allah korusun. İzzet, aleykümselam kardeşim. Sen nasılsın? İyiyiz elhamdülillah. Kalp yok kardeşim. Ne işimiz olur bizim öyle işlerle. Evet, yeni gelenler. Açeli, hoş geldin. Uykumuz birazdan olacak. Hoş geldiniz yeni gelenler. Nasılsınız? Açeli, nereden katılıyorsun? Ra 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 da ra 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 ram. Ra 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 ra. Sağ ol Manifestik. Teşekkürler kardeşim abone olduğun için. Açelya, sen de abone olur musun? Sağ ol Erdem Osman kardeşim. Teşekkürler. Açelya, sen de abone olur musun bize, kanalımıza? Ra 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 yapardılar. Gülü bitmez dallarımın. Ra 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 ray ra ray ra ray. Sağ ol Erdem Osman kardeşim. Teşekkürler. Gülü bitmez dallarımın. Kötü zaman oy, kötü zaman oy, kötü zaman oy, kötü zaman oy.
Erdem, faturam kapalı kardeşim. Normalde canlı yayınımıza gene saatte 50 bin kişi geliyordu. Bayağı kötü düştük ya. Bir sene tedavi gördük. O ara yayına çok çıkamadık. Hastalandık. Yayıncıyı kaybettik. Saatte 50 bin kişi geliyordu yayına. Hoş geldiniz. Çıkayım da bir daha sese şey yapayım. Şimdi gelir. Halim hoş geldin. Erdem hoş geldin. Arkadaşlar ekranları tutayım. Ses gelmesi lazım şu anda. Oradan. Ses şu an gelmesi lazım. Yayını yeniledim. Ses gelmesi lazım şu anda. Sesim net gelmesi lazım şu anda. Heh. Yayını yenilediğim.